Ama bir de Zuhal abla bilmiyorum ben ben buradayım.
Gördü de ses.
Bu yaprak niye benim yanımda? <laughs> Yani bu yaprak niye şeyde değil, niye o orada değil de benim yanımda?
Zuhal Hanım.
Evet, niye yanında?
Yok çünkü yani ben gerçekten ben artık onu hiç tabii tabii yok şu an gerçekten hiç şey değilim yani hiç e, rahat değil değilim yani evet.
Kötü mü hissettin kendini? Değilsin. Na, neden?
Sen eğer istersen git e, şeyde otur mesela onun onun yanında otur.
Ne oluyor? Hani sen şey demiştin en son Amir buradayken. Bu arada Amir öğrenci olduğu için her gün gelemiyor programımıza.
Sık sık gelemiyorum doğru.
Haftada iki kere gelebiliyorsun.
Hmm, evet evet Zuhal abla.
Amir en son sen e, ben kaybetti beni Yaprak.
Biraz.
Tamam artık bitti gitti demiştin. Niye şimdi kötü oldu?
Ya ama bir de yani şş, pardon ha. Ya yani şu an kız yani şey şeydeyken buradayken hiç şey yapamıyorum yani rahat değilim yani.
Heyecanlanıyor musun?
Yok yok evet biraz da öyle yani şimdi tabii doğru ben en son şey dedim artık kızı sevmiyorum dedim de ama hala benim içimde bir şeyler var yani tabii tabii.
Yapma ya.
Yok yani yok değil yani tabii ki var hala ama ben o yüzden istemiyorum yani öyle tamamen çıksın benim. Ha tabii tabii tamamen şu.
Çıksın. Dışarı mı çıkartayım? Kız
Ya yok yok.
Hem kadrajımdan hem
locada oturuyor, ne yap?
Yok yok ha yok yok değil.
yanımdan.
Yok yani tamam neyse hiç fark etmez. İster şey otursun orada otursun da. Lakin ama ben şey dedim yani rahat dedim o buradayken hiç şey yapamıyorum.
Etkileniyor musun yanında olduğunda?
Yani diye <laughs> diyebiliriz. Ya, e işte yani tam değil ya işte kalp kalp işte ya Zuhal abla yani ben ben değilim işte kalp kalp hala var bir şeyler be ben de Uğur kardeşim.
Yakın olmak istemiyor. Hay Allah.
Vallahi Uğur kardeşim var hala bir şeyler ne yapayım?
Ama locada göreceksin ister istemez hani şu anki bakış açından tamam tam da yanındasın ama baş...
Konu konu benden çıktı galiba.
Hayır ben en sonunda da cümleyi bitirdikten sonra var içimde hala Uğur kardeşim.
Çıktı evet.
Ha yok yani neden Uğur?
<laughs> Ya bir...
Yok, çünkü gerçekten yani ya yani şu an şu var yani mesela bakıyorum aa, aa, pardon neydi ismi Yaprak.
Sen benim yaprağa karşı bir şeyler hissettiğimi mi düşünüyorsun Amir?
Ha, efendim kardeşim?
Sen benim yaprağa karşı bir şeyler hissettiğimi mi düşünüyorsun?
Yok yok tabii oğlum yok zaten. Ben biliyorum zaten yok yani, yani tabii.
E benden izin alır gibi şey yapma. Ben hani şey yok yani.
Yaprağa bir mikrofon versenize. Yaprak senin yanında etkileniyormuş. Yani yakın mesafe
Oturmak istemiyorum yani onunla yakın.
biraz etkile, etkiledi onu. Ne yapalım? Ayrı ayrı mı oturtalım size? Ne diyorsun Yaprak? Nasıl çözeceğiz bunu? Ha?
Evet, orada oturuyordum. Ee, buraya geldim ama farkında değildim onun burada oturduğundan.
Daha neler.
Ha yok.
Daha neler. Burada
<laughs>
Amir'i de fark etmediysen.
burada yani başka biri olsa inanırım da.
Demek ki
Burada başka biri olsa inanırım da yani.
demek ki şey yapmış. Ha yok.
Yapma Yaprak.
Yani ya yani şu an şu geldi hemen aklıma.
Bir çekim var mı? Böyle bir göz göze geldiniz mi?
Ya evet yani yok demek ki ben buradayken o da yani beni görmüş. Şey ki belli ki.
Seni gördüm.
O, o yüzden geldi benim yanımda oturdu.
Yani ben ben Amir'e
Yani şey var.
Amir'i fark
katılıyorum ama.
Demek ki bir şeyler var onda da.
etmemek.
Demek ki var.
Amir'i fark etmemek gerçekten büyük başarı yani.
Yanılıyorsun bence.
Yok değil diye düşünüyorum.
Yanılıyorsun.
Değil.